Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Spike B'de düştü.
B'de düşman görüldü. Şok oku. Şok oku.
Adam Heaven'da.
Gitti.
Hızlı gelir mi? Direkt atayım mı?
At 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 direkt ne varsa var. At.
Şuraya düşecek bak direkt.
At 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 varını ya onu at.
Şok oku. O kadar.
A'dalar.
2 tane 3 tane kara.
Şok oku.
Bum.
A mı geliyor? B mi geliyor?
Yani o adam orada öldüğüne göre.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Reyna
Short gelecek herhalde. Veya nice.
Helal.
Shower, shower.
Tamam öyle.
Susar.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Burası ikimize dardır.
3A, 3A.
Çıkamıyorum slow'dan ya, kaldım orada.
Sage, can you heal me?
Evet.
Lamba var, hamam var.
Backside.
Bir düşman kaldı.
Can var mı?
Var, atacağım.
Spike yerinde.
Can isteyen gelsin.
City oynadım. Tam silah alayım.
Geldi. Nice.
Lan bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Solda, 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 solda. Solda. Yakalayabiliriz, yakalayabiliriz. Flash atıyorum. Aa, kaçtı.
A'da düşman var. Bay bay.
Temiz.
Two city, two city.
Bariyer kuruldu.
Gel.
Spike yerinde. İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Heaven.
Side'da.
Atladı aşağıda side'da. Yeşilde.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ay.
Bir atacak.
Helal abi.
Ay be, kimse görmemişti umarım onu ya.
Uç bakalım.
B olabilir.
Takipteyim.
Salak ne yapıyor burada?
Baran 14 yaşında. Arkadaşları ona Einstein diyor.
Aha helal lan.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da short arkası bir yerde. Belki hamam döner.
Spectre var ya. Sağda yakın gene Furkan abi.
Oğlum bunda AP yok muydu?
Market taraf. Furkan abi. A'ya ultim var ha. Atayım mı?
Şurada yakın.
Öldü.
At at at.
Abi artık Spike'a döndüm ya.
Boş beleş.
Aldım.
Duvardan taradım var ya. At.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Yandı.
Orada. Tertemiz.
Spike yerinde. Çok
Ama gelip de beni vurmasın.
Yok edemezsiniz.
Uç bakalım.
Ayakta kalan
Oğlum korktum lan. Sova'nın tipe bak. Yerine değiş istiyorsan. Tamam.
Duvardan gitmedi ya lan.
Çabuk oyna, çabuk oyna. Backside. İkisi de backside.
Oğlum ikisi de backside ya.
Two backside, two backside.
Oh.
Biri solunda abi hemen. Ama güzel yerleştiler ya.
Oğlum çok iyi ulti lan.
Bir düşman kaldı.
Helal. Right right right.
Nice. Ya bak ya.
Bana avcı derler.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Short.
Short çarpı.
Heaven, check, check heaven, check heaven, check heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Aa, söyle.
Thank you.
İş başına. Görüş sağlıyorum.
Hey.
Oğlum beni görmediler lan.
Sen s**tin orada sen biliyor musun? C atacak oraya bir tane Viper şimdi.
Temizlendi.
Öldüm.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi Raze bir işe yara, gözünü seveyim. Raze diyorum, Sage ya.
Cam var mı?
Şok oku.
Var daha site.
Bir garden'da.
İleriyi tarıyorum.
Şurada olabilir, emin değilim.
Spike yerleştirildi.
Sağında.
Düşman kaldı.
Site'da la.
Site'da site'da Furkan.
Sanki demin Garden'da duydum sanki.
Çöz kanka, benim şey dolu zaten.
Arakan'da. Şeydeymiş kanka.
Oynayın.
<laughs> Yakın sağ. Yakın sağ.
Ooo. <laughs> Çiğ odaklanırken ben öldüm. <laughs>
İki city var.
Elbow bakıyorum şu an, City bakmıyorum.
İki city var. İki city var.
Tamam.
Sage City'de. Elbow dikkat.
Bir düşman kaldı.
Elbow.
Öbürü de Elbow.
Elbow'da son. Vuracağım ben, vuracağım.
Bana res atsa da şey yapsam ya.
Bana
Şok oku.
Ben gene deşliyorum.
Abi kutu arkası.
Öldü.
Yakın. Backside backside backside.
Öldü.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Al onu, helal be.
İyi bari.
Yok oğlum, söylüyoruz ya TP diye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon pardon.
Sky B için, Jet de B için dedi galiba. Bir şey yapmıştı, smoke atmıştı.
İkisi de B, ikisi de B Eren. Güzel oyun, güzel oyun. Heaven'a çıktı.
Bir düşman kaldı.
Diğeri B'de daha. Al uğraşmayalım ya. En salakları kaldı.
Spike yerinde.
Güzel bir Q.
Hı.
Bıçağın da var. Heaven'a döndü.
Fake çıkma bile.
Tek tabanca.
Helal.
Helal.